Herkese hayırlı geceler dileriz. 13 Eylül günlerden pazar. 38. hafta başlıyor analiz videosuyla karşınızdayız. Bu videoda diğer videolar oranla şunu ilave ettik. Hem bu haftaki hareketleri hem de önümüzdeki 0-3 ay içerisindeki bir takım paritelerimizin olası hareketlerini de birlikte inceleyeceğiz. Her zamanki gibi GBP USD ile başlayalım. GBP USD 37. haftayı 1.28'e yakın seviyelerde kapattı. Şimdi her paritede şu altta ve üstte mavi şeritler çizdik belli alanlarda. Örneğin GBP USD'den bakarsak 1.27.30 mavinin üst noktası, 1.26.80 alt noktası. Yani şurada 50 pipslik bir alan var gördüğünüz gibi. Bir de yukarıda bir mavi bulutumuz var. Yukarıda da 1.34.30 ile 1.34.70 arasında 30 pipslik bir alan var. Şu görmüş olduğunuz alanda uzun zaman gitgellerin olabileceğini düşünüyoruz. Bu alanlar aslında aşağı veya yukarı momentumun hızlanmasını gösterecek alanlar ve şimdi alttakine oldukça yakınız. Yani alttaki mavi önemli desteğimiz, yukarıdaki mavi çok önemli direncimiz. Geçildiği takdirde hızlı bir şekilde yukarıya gidiş sağlar veya aşağıya doğru kırıldığı takdirde aşağıya doğru iniş sağlar. Gelelim 38. haftaya. 38. hafta bizleri neler bekliyor? Biz bu mavi ana desteğin üzerinde kalacağımızı düşünüyoruz. Şu alanda 100-150 pipslik alanda, yani kırmızı noktamıza bakalım, 1.29 40-50 seviyeleri. Burasıyla bulunduğu nokta olan 1.28 arasında birkaç kez gitgeller olabilir. Ne zaman ki 1.29.50 veya üzeri 4 saatlik bir kapanış geldiğinde yukarı hareketin haftalık olarak artacağını düşünüyoruz. Fakat 4 saatlik bir kapanış gelmediği sürece bu 150 pipslik alanda hafta hareketleri sürdürebilir. Peki orta vadede ne yapabilir? Orta vadede iki senaryo ile bakalım. Birinci senaryo, alttaki mavi ana desteğimizi kırdığını varsayalım. Burasını kırarsa hızlı bir şekilde 1.24'e kadar gider. Fakat 1.24'te tutunamayacak olan parite tekrar bu mavi çizginin üzerine hızla çıkar ve sonrasında da yukarı çıkış belli periyotlarda başlar ve 3 aylık bazda yukarıdaki ana direnç çizgimize kadar gelebilir. Ya da iyi senaryoda önümüzdeki haftalar içerisinde yukarıdaki direnç kırılırsa Yaklaşık 38'li 1.38'li seviyelere kadar kısa orta vadede yukarı yönlü çıkışın açıkçası süreceğini düşünüyoruz. Yani GBP'de bu saatten sonra aşağıya hızlı inişler tekrar hızlı toparlanmalara sebep olacak olan bir noktada. Ama buradaki destek korunduğu takdirde böyle bir harekette olmadan kademeli olarak yukarıdaki dirence önümüzdeki birkaç hafta içerisinde gidip bu direncin kırılmaya çalışacağını önümüzdeki süreçte görebiliriz. Gelelim Euro dolara. Euro dolarda da aynı şey var. Alttaki önemli destek, yukarıdaki önemli direnç. Önemli destek noktamız 1.1749 ile 1.1775 arasındaki 25-26 pipslik alan. Yukarıdaki önemli direnç noktamız ise 1.20 ile 1.20 30 arasındaki 30 pipslik alan. Peki bu alanlar çerçevesinde biz öncelikle ne bekliyoruz? Buradaki ana desteğin tıpkı GBP'deki gibi kırılmadan kademeli olarak öncelikle 4 saatlik kapanışta 1.1906'nın üzerinde bir kapanış, sonrasında da üst dirence kadar gidiş bekliyoruz. Ama üst dirence gittikçe de tekrar satıcıların 1.19'lara doğru fiyatları ittireceğini düşünüyoruz. Hatırlarsanız geçen hafta demiştik ki dolar endeksi önemli bir sıkışmada. Bu sıkışma önümüzdeki birkaç haftayı, yani bundan sonraki en az 2-3 haftayı sıkıştırabilir ve dolayısıyla da bu sıkışıklık önümüzdeki haftalarda Euro dolarda da bu iki mavi alan arasında gitgellere sebep olabilir. Gelelim Gold'a. Gold'da da aynı şekilde sıkışma var. Farkındaysanız bu hafta özellikle yalnız Gold'un bir özelliği var. Gold bu hafta kuvvetle muhtemel hareket edecek. Yani alttaki 1915'i veya yukarıdaki 1960 seviyelerini, yani şu görmüş olduğumuz alt desteği veya üst direnci kırıp hızlı bir şekilde aşağı veya yukarı hareket edecek. Peki üst direnci kırarsa nereye kadar gidebilir? Biz yaklaşık 1990-2000'li seviyelere kadar çıkacağını, oralarda bir durağan bir sürece girip hatta tekrar bu direnç noktasına bu sefer destek yapıp döneceğini düşünmekteyiz. Yani 1990'ın üstüne önümüzdeki süreçte, birkaç haftalık süreçte çıkamayacağını ama buralara kadar tırmanışın olabileceğini öngörüyoruz. Peki alttaki destek kırılırsa, işte o zaman kırılırsa 1865'e kadar hızlı bir iniş ekranlara yansıyabilir ve sonrasında 1865'ten sonra 1800-1790'lara kadar bu kayıp derinleşebilir. Yani aslında gold bir şekilde aşağılarda 1780'lere bir dokunmak istiyor.
Fakat büyük güçlü alıcılar buna izin verecek mi? Önümüzdeki haftalar bunu birlikte yaşayacağız. Diğer taraftan yukarıya doğru gitmek isteyen ciddi bir alıcı yükü de var. Bu anlamda kilitlendi. Ama biz hafta ortasına kadar bu kilidin açılacağını düşünüyoruz. Ama şunu da belirtiyoruz. Aşağı kırıldığında aşağı çok daha iştahlı inebilecekken yukarı kırıldığında 1990'lara bilemediğiniz 2000'lere kadar hareketlerin olabileceğini, 2000'de bir durağan bir sürece geçebileceğini düşünmek lazım. Yani bir anda burayı kırdı, hadi 2000'lere 2100'lere gidiyor. Şu an için erken. Yani biz tabii ki Gold'u orta vadede, orta uzun vadede 2320'ye kadar bekliyoruz. Bu beklentimizi koruyoruz. Ne var ki bu ne olabilir o zaman? Bu hafta diyelim bunu kırdı. 1990'lara kadar çıktı. Çıktıktan sonra hızlı bir şekilde aşağı doğru tekrar 1950'lere bu iki mavi arasına tekrar belli bir süreliğine girebilir. Böyle bir olasılık açıkçası bekliyoruz ama bakalım hafta içinden sonra takipte olacağız. USD Japon yenini de aldık bu hafta çünkü Euro aslında Gold'la eşdeğer düzeyde. Onda da bir sıkışma var. Önümüzdeki 2-3 gün içerisinde yukarı veya yine burada da iki mavi noktamız var gördüğünüz gibi aşağıda 105.40'lı ortalamalar, yukarıda da 106.90'lı ortalamalar. 106.90'ı geçerse gideceği yer 108.15'e kadar hızlı bir hareket bekliyor. Ya da 105.30'ları kırarsa aşağıda da 104.10'lara kadar ciddi hızlı bir düşme, oralarda da tekrar bir toparlanma ekranlara yansıyabilir. Aslında bu da Gold'la aynı fakat Gold'un tersi. Yani Gold biz öncelikle yukarının kırılacağını düşündüğümüzü söylemiştik. Tabii ki Japon yeninde de öncelikle aşağıdaki desteğin kırılacağını düşünüyoruz. Sonuçta bunlar kuvvetle muhtemel ters hareketlerde bulunacak iki parite olacak ve hızlı bir şekilde Japon yeni belli bir süreliğine tekrar değerlenecek ve sonrasında da buralardan kuvvetle muhtemel 104'lere inince tepki alışları yeniden ilerleyen haftalarda gelebilir. Yani Japon yeni ile Gold ters bir şekilde hareket edebilecek. Bunları bu hafta içi itibariyle, bakın salı çarşamba itibariyle ekranlara hızlı yansıyacağını düşünüyoruz. Bu konuda özellikle dikkat çekmek istedik. Türk lirasına gelince Türk lirasında da yine iki mavi çizgimiz var. Yukarısı 7.55 seviyeleri, aşağısı 7.30 seviyeleri. 7.55'in geçilmesinin veya 7.30'un aşağı yönlü kırılmasını önümüzdeki bir ay boyunca açıkçası beklemiyoruz. Belki 3 Kasım ABD seçimlerine kadar da böyle bir süreç git gel olabilir. Bir de bunların arasında 7.40 koyduk. 7.40 da aslında bir destek. Ne var ki alttaki 7.30 kadar güçlü değil. 7.40'lara da geldikçe yine 7.45, 7.48'lere itiş, 7.55'e yaklaştıkça da tekrar 7.40'lara doğru bir iniş söz konusu olabilir. Ama 7.40 4 saatlik bir kapanışta kırıldığında 7.30'a kadar da hızlı inişin olma ihtimalini gözden kaçırmamak lazım. Yani bu parite önümüzdeki 9. ayın 13'ündeyiz. 11. ayın 3'üne yaklaşık 50 gün var. 50 gün boyunca bu çizgi aralığında git gel olacağını düşünüyoruz. S&P biliyorsunuz hafta sonu kredi notumuzu düşürdü. Baktık bazı analistlerimiz bu kredi notunun düşmesiyle Türk lirasının yukarı doğru bir hareketleneceğini düşünüyor ama biz biraz daha Euro'nun güçleneceğini ve doların biraz daha zayıflayacağı bir süreç yaşayacağını düşündüğümüz için önümüzdeki 6-7 hafta bunun tabii ki Türk lirasına da etkisi olacağını ve 7.55'in kolay kolay en azından şu ara geçilemeyeceğini düşünüyoruz. Umarız da en azından şu anki Türk ekonomisi için bu düşündüğümüz gibi olur. Gelelim Brent'e. Brent petrol bizim Blues'e göre 39.50'de yaklaşık kapanış yaptı 37. haftayı. Burada da iki mavi nokta var fakat bu iki mavi nokta diğerlerine göre çok daha yakın. Tıpkı işte USD pardon Gold gibi yakın ve bu hafta limitlerinde yine yani toparlarsak Japon yeni hafta ortasına kadar bir yöne patlayacak. Gold hafta ortasına kadar bir yöne patlayacak ve kuvvetle muhtemel Brent de hafta ortasına veya hafta limitlerine kadar patlayacak. Peki patlama noktaları nereler? Şöyle bir şu mavi alanlara bakalım. Mavi alanların ortalaması 38.50. 38.50'nin altına indiğinde nereye kadar? 33.50'ye kadar aşağı yönlü bir patlama bekliyoruz. Ha bu hafta limitlerinde aşağı patlar fakat 33.50'ye kadar hafta limitlerine inemeyebilir. Önümüzdeki birkaç hafta içinde inebilir. Ya da burada da 40-50 ortalamamız var. 40-50 üzerinde bir kapanış, yani şu mavinin üstünde, direncin üstünde bir kapanışta bizi yaklaşık 43.50'ye kadar 300 pipslik bir alanda şuradan sonra götürebilir. Ama aşağı yönlü eğilimi Nasıl ki Gold'da yukarı yönlü eğilimin daha bize göre yüksek ihtimal olduğunu paylaştıysak sizinle, burada da Brent'te de aşağı yönlü eğilimin bir çıt daha fazla gözüktüğünü söyleyebiliriz. Fakat öncelikle şunu söyleyelim. Gold'da da belirttik. Burada da belirtelim. Bu eğilimler kırılmadığı takdirde hiçbir anlam ifade etmez. Biz Gold'u yukarıya patlayacak diye düşünürüz. Aşağıya patlayabilir. Sonuç itibariyle burada %50-50'ye yakın olasılıklar var. Yani 55-45 veya 60-40, hani böyle tutup da %90'a %10 gibi olasılıklar burada yok. Ona çok dikkat etmek lazım. Yani biz Gold'da da %60 yukarı patlar, %40 aşağı patlar diyebiliriz ancak. Daha büyük bir ihtimal söyleyemeyiz. Brent'te de aynı şeyi söyleyebiliriz. Brent'te de %60 aşağıya, %40 da yukarıya patlayabilir. Fakat Brent'te de şunu belirtelim. Diyelim ki bu aşağı patladı ve 33.50'lere geldi. 33.50'ye gelirse ne olur, daha aşağı nereye gider noktasında açıkçası biz 30.50'ye kadar da belki bir gidiş olabileceğini ama 33.50 ile 30.50 arasında fren yapacağını, hemen şuraya böyle bir 30.50'yi de çizelim. Aynen böyle. Yani 33.50 ile 30.50 arasına girip çıkabileceğini, buralarda bir fren oluşacağını ve kademeli olarak öncelikle buradaki desteğe, tabi o saatten sonra direnç olacak. Buradaki desteğe geleceğini direnç olarak bu desteği ya direnci kırdıktan sonra o bakış açısıyla konuşursak aşağı inip yukarı çıktığı için, çıkacağı için bu direnci kırdıktan sonra tekrar yoluna orta vadede bize göre 49.54 bantına kadar Brent'in çıkmasını bekliyoruz. Ama öncelikle Brent'in 33'lerde tekrar bir güç toplaması için inmesi gerektiğini düşünenlerdeniz. Onu önümüzdeki haftalarda belki de günler içerisinde göreceğiz. Her zaman en doğruyu unutmayalım. En doğruyu piyasa söyler. Biz de piyasanın söyleme olasılıklarını sadece sizle her hafta olduğu gibi bu haftada bu analiz videomuzda paylaşmış oluyoruz. Durum kısaca bu şekilde. Umarız bu haftada 38. haftada en iyi şekilde başlar ve hafta boyunca güzel sonuçlar elde ederek haftanın kapanışını Cuma akşamı hep birlikte yaparız. Şimdilik hoşça kalın, hayırlı geceler diliyoruz.